Evet arkadaşlar. Bakalım karşıya. Merkür kesin almam lazım maç. Evelynn kalbi var. Anivia var. Rakan var. İrelia'nın E'si var. Bunun E'si var. Çok CC'leri de var. Ama ne alacağım bilmiyorum yani. Botruk alırsam İrelia'yı kesebilirim. Ondan sonra Divine alırım. Wit's End, Merkür falan. Bilmiyorum, birazcık karışık. Doran's Blade başlamış ama ürünlerden ilham falan almış. Ne alaka oğlum? Lan. Ne oluyor? Ping'i gördünüz değil mi?
You have slain an enemy.
Aa, kanon gitti.
You have been slain.
Ya abi gerçekten mi ya? Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Abi bu ne? Ananı s**eyim. Lan dalga mı geçiyorsun? Arka planda ne varsa kapatıyorum şu an.
Enemy killing spree. A summoner has disconnected.
Muhtemelen değil, kesin kapatacağım.
A summoner has reconnected.
Niye herkes şey yapıyor? Geçiyor mu böyle yapınca? Öldükten sonra yaparım. Ne oluyor abi? What the fuck? Ya anasının bu ne oğlum?
You have been slain.
Abi siz ne yapıyorsunuz 4 tap ya? Ne yapıyoruz lan? Karşıda yok diyor. What?
A summoner has reconnected.
Yo hala var ki. Hala var. Abi ping normal zaten de lag var köpek gibi.
Ally has been slain. Ally has been slain.
Bu ne a**ayım? Hiçbir şey belli olmuyor.
Enemy double kill.
<laughs> Aa. İban at diyor. Hiç aklıma gelmedi o.
You have been slain.
Aynen.
Double kill. Enemy triple kill. An enemy has been slain.
Oğlum ne oluyor ya?
An enemy has been slain.
<laughs> Oğlum fight'e girince iyice deliriyor bu arada. Ya. Luck. Yatır, yatır şunu aşağı. Ne oluyor ya? Ha, hayır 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 hayır, kaç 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 kaç.
Has been slain. Enemy has been slain.
<laughs> Oynaması çok eğlenceli. Evet. Keser miyim bunu? Biraz zor duruyor ya.
An ally has been slain.
Ya bu aptal evladı Kayn diyorum. Rakan ne yapıyor? Oyun bitti top lane'den. Aptal. Oğlum Holy'de lag yokmuş gibi oynuyor bu arada. Random mu basıyor acaba? Vallahi lag yokmuş gibi oynuyor.
Enemy dominated. Killing spree. Slain an enemy. Enemy double kill. Your turret has been destroyed. A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.
Aha. Oh my god. Hırslı maymun. I'm coming.
An ally has been slain.
Oh my god. Ananı. Aa, ölmedim. Hayda. Oğlum bu pasif sürekli önde çıkıyor ya. What the fuck man? Oğlum bu ne ya? W'su o kadar hareket saldırı hızımı yavaşlatıyor ki böyle char'ın eli kalkmıyor yani. Baksana abi, char'ın eli kalkmıyor koyayım. Char'ın eli kalkmıyor lan.
You have slain an enemy.
6 oldum. Adam 4 level. Adam 4 level. Ha, gelmiş.
An enemy is unstoppable.
Oh nice. Okyanusu aldık. Bu adama dive atabilir. Oy, çok hasar yedi lan. Çok hasar yedi minyonlardan. Biraz daha dürteyim de. Birazdan dive atabiliriz. Base attı yine. Bu adamı dümdüz keserim.
Why shouldn't I? There's no one like me.
Yapma bunu ya. Abi bu Kong tam bir inter ya bu arada. Gerçekten. <laughs> Ya. Abi herif sadece kaçıyor. Sürekli de kaçmayı başarıyor ya. Aynen brom, ölün. Ölün. Sadece ölün ama. Tamam. Aha bro. Nice. Ona da ona da. Oo çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ne? Bro. Hello. <laughs> Fuck fuck fuck. Herif tarıyor. Vur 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 vur. Öldürün. <laughs> Güzel. Ona da var mı? Yok. Ay. Oğlum öleceğim lan red buff'a. Canlara bak kaç. Aha çok iyi. Tamam çıkalım, gerek yok. Nice. Çaldık lan. Hiç beklemiyordum. Güzel güzel. Kanka vurun artık. Ne olur vurun artık. Vur vur. Jhin'i izleseniz Allah aşkına. Oğlum niye kimse oynamıyor lan? Ne yapıyor lan? Abi niye atıyorsun ki o ward'u yani? Kaç kaç kaç. Bakayım 10 binle koş. Ne?
Aha. Öldürsenize şunu. Go Baron. Bunu da kes, bunu da kes, bunu da kes. Kaçamazsın. Kaçamazsın bir yere. No no no, yardım. Ananı avradını. Arkadan gel. Uy, arkadan geliyorum. Geldim arkadan. <laughs> Şu an o kadar mutluyum ki şu maçı kazandığım için. <laughs> Ay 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 bro ya. Hiç beklemiyordum bu arada kazanacağımızı. Kıpkırmızı oldum yemin ediyorum heyecandan ya. Ver oğlum puanları. <laughs> Ver puanı. 30k damage. Ha? Oh, nice. Çok iyi oynamadım mı? Öldüm, bye bye. Bye bye, bye bye, bye bye. Güzel, kanonu kaçırdı. Bayağı da minyon kaçırıyor. Burayı da kaçıracak. Oo. What the fuck? Herif W açmadı. Ama çok fena burst atmadım mı? Tepki mi veremedi? Yo, tepki verirdi ya. W açmadı galiba adam. Nice. Daha 3 tane potum duruyor oğlum. Dakika birden beri potum duruyor. Bu herif otofil mi lan? Bir baksanıza. Adam bilerek mi böyle oynuyor? <laughs> Oo. Çok tilt adam. 67 bin rate'i var Vladimir'de. Evet, West 5.si. Ha, AFK falan kaldı galiba. Abi hepsinin flash'ı var. Oo, neyse ki iyi oynadık, tamam. Kanonu almaya gelecek ama.
Ne? Abone mi geldi?
Of, hasara baksana. <laughs> E Ignite ölür mü? Ignite'im 210 vuruyor. Ölür bu arada, biliyor musunuz?
Hayır hayır hayır. Hayır. Oğlum nasıl ölmedin? 1000 gold verdim adama. Akşam nasıl ölmedi? Bay bay. <laughs> Aynen kanka. Ananın
An enemy has been slain.
<laughs>
Rampage.
Kaç kaç ne olur kaç. <laughs> Oğlum yine mi lan?
Unstoppable. Double kill.
Demedim.
Godlike.
Tamam mecreyim bitti benim. Mecrey bitti. Hemen gidip mecreyi alalım.
Unstoppable. Legendary.
Vlad öldün ya. Maalesef. Vladimir'den meceyi yükü kasacağım ya sadece.
Legendary.
Oğlum ne yapıyor bu? Öldük lan.
Legendary.
Vay koyayım herif. Ward'lu herhalde orası. Yok artık, kill mi alacak yoksa? Vladimir kill mi? Aha aldı lan.
Legendary. An enemy has been slain.
Herifler hala F atmıyor ya. Erkenden bitirmemiz lazım bu maçı.
An enemy has been slain.
Oğlum gelemiyoruz lan öyle.
Legendary. Double kill.
Neyse GG bitir. Yine de iyi dilendiniz ama olsun. Hayda. Bu herifler ciddi ciddi halen daha tutuyor ya.
Legendary.
A summoner has disconnected. Victory!
İyi. Ya takımda AD carry main yoktu. Düşünün yani. AD carry olmadan kazandık. Heriflerin hepsi şeydi. Kendi rolünde oynuyordu. Bizde AD carry yoktu. Başka? Top lane, top'taki çocuk da mid main. Ben de mid main'im. AD carry'deki de mid main mesela.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.